Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal ikilisinden yepyeni özel harika fotoğraflarından, özel sahnelerinden, fotoğraflarından, karelerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırlayıp sizler için kanalımda sunuyorum. Sizler de yaptığım videolardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olabilip bildirimleri açık tutmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.